Hoş geldin Dünür.
Hoş gördük, hoş gördük. Ya ben dosyayı alayım hemen gideyim diyorum ya.
Dünür nereye gidiyorsun? Bir çay içelim.
Hah Dünür, merhaba. Ya hiç vaktim yok, kusura bakma. Bir an önce gitmem lazım. Sabahtan beri şu dosyayı arıyor. Ha orada mı? Oh, sağ ol, sonunda bulduk ya. Sabahtan beri bunu arıyorum ya.
Kusura bakma, hata bizde.
Yok ya.
Görünce seni aramalıydık.
Hadi görüşürüz.
Hadi selametle.
Hadi sağlıcakla kal.
Rıza, benim gördüğümü sen de gördün mü?
Ne? Ne?
Haluk dünürcüğümün sırtında güvenlik anahtarı vardı.
Ee?
Yani acaba diyorum.
Ya saçmalama Sultan. Çıkarmayı unutmuşlardır da. Ha Sultan. Ha buralarda bir çek olacaktı. Gördün mü onu?
Nereye koyduysan oradadır Rıza. Ben nereden bileyim senin çekinin nerede o?
Ya yok. Ha burada duruyordu ya sabah. Şimdi yok.
Uh, gitti paracıklarımız.
Ya öyle bir şey olmaz. Ha, öyle bir şey olursa da ararım bankayı, hallederim. Ha, nereye gitti bu çek ya?
Aslında benim bir tahminim vardır ama...
Sultan, ha o tahminini kendine sakla.
Haluk Bey gelmeden önce çek burada mıydı?
Ya tam vaktini hatırlamıyorum ama ha burada bunun üstünde duruyordu.
E dünürcüğümden sonra da eve kimse gelmediğine göre uçmuş olamaz herhalde ha bu çek.
Bakayım belki düşmüştür.
Yok, benim hemen gidip dünürcüğümle konuşmam lazım.
Sultan, o aklına gelen saçma sapan fikirleri unut.
Ay belki bir hastalığı var. Belki farkında olmadan alay. Ne yani karısı bilmesin mi?
Ula tanıdığımız bildiğimiz adam, sen ne diyorsun ya?
Ya bak böyle hastalıklar hep gizli olur zaten Rıza. Ayrıca biz yabancı değiliz. Hem ben psikolojiden çok iyi anlarım bilirsin. Ne yani uyarmayayım mı? Ne, ne yapayım yani?
Havle ve la kuvvete illa billah.
Hemen, hemen gidip bunu anlatmam lazım dünürcüğüme. Olmaz yani. Hastalığı var belli.
Uşaklar, kesin sözümü buldum da. E, tez zamanda saçlarım lule lule olacak böyle. E, yalnız uşaklar, çok büyük bir derdim var biliyor musunuz? E, e, bir türlü karar veremiyorum. Ortadan mı ayırayım, sağa mı tarayayım, sola mı tarayayım? Bana bir yardım edin de.
Ya İsmail Bey ya, kafanıza neden bunu yaptınız?
Zor bir karar.
Ya ne kadar cahilsin ya. Adam saç ektirtti, o da böyle ya manyak.
Merhaba.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Ah, ana. İsmail Bey.
Haluk uşağım, hoş geldin de.
Hoş gördük de ne oldu böyle?
<laughs> Haluk uşağım, e, Fıs Fıs İsmail artık sahalara geri döneydi ha. Saç ektirdim uşağım.
Aa, e, gerek var mıydı böyle bir şey?
E, var diyor uşağım, e, rüzgarda sokağa çıkamaydım da utanıydım. Saçlarım lule lule dalgalanmaydı. Ama artık bundan sonra sokaklar benimdir uşağım. E, yazın plajlarda, kışın kayak merkezlerinde Fıs Fıs İsmail geliyor.
Allah akıl fikir versin.
Ana, senin ne işin var burada?
Haluk amcamı özledim ya, ondan geldim. Şimdi bir de bu yabancı ya, İstanbul'u bilmiyor. Abi yürü işte. Göz kulak olayım ben buna.
Ya yalan söylüyor ya.
Neyse tamam tamam. Sessiz sakin otur bir köşede.
Tamam Haluk amca.
Ha Fräulein İrem, was ist das?
He ya, beyaz alarm. Ama tabii ben kırmızı alarm seviyorum ya vallahi ya. Ya sen fossun ya. Yemin ederim iğneye batıracağım, patlatacağım seni en sonunda.
Burada, git buradan, hadi git.
Ya ben gidip söyleyeceğim Haluk Bey'e. Belli ki unutmuşlar montun üstüne güvenlik anahtarını.
Ya hayatım güvenlik anahtarını nasıl montun üzerinde unuturlar? Bu mağazanın güvenlik alarmı. Yani bu kapıdan çıkarken öter vıy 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 çıkamaz ki.
Ya bu Haluk amca mağazaya girdi, tam beğendi bunu.
Sessiz ol ya.
Sonra indirmasyon yaptı. Oradan gitti yani.
Ne diyor ya?
Ercüment ya, was ist Information?
Ya indirmasyon yani aşırmak ya. Buna da cümle kuruyorum, sonra açıklamasını yapıyorum. Bunu kelime dağarcık sıfır ya. Manyak.
Sus. Saçmalama. Haluk Bey öyle bir şey asla yapmaz.
Ya arkadaşım bak adın her neyse sen Haluk abiye hırsız falan diyemezsin tamam mı?
Sustur şunu.
Ağzını topla düzgün konuş.
Nein, Tolga Freunde ya. Ha belki Haluk Uncle Kleptoman'dır.
Ya ben sana Türkçe konuş demiyorum ya. Ne Almanca konuşuyor?
Ha, Ercüment ya, ha Bruder, ha bu kleptoman dediği şey e, internasyonal ya. Hani sadece her dilde aynı şey. Ha, çalma hastalığı demek.
Tamam boş boş konuşmayın. Haluk Bey'in öyle bir hastalığı falan yok.
Evet.
Ya Fräulein İrem ya yapma. Bu çalma hastalığı, kleptoman sonradan çıkabiliyor. Yani her zaman yani doğuştan gelen bir şey değil.
Ya bu belli ya. Haluk amca bu heyecan aramış tamam mı? Mağazaya mı? Yani girmiş mağazaya. Sonra orada aşırmış yani. Bunun klip çekmekle falan ilgisi yok yani.
Ya sen ne diyorsun hala? İnsene oradan aşağı.
Yavaş konuş.
Yani.
İş yeri orası ya. İnsene ya.
Yemin ediyorum sana sinirleniyorum.
Bak iyi ki Haluk abim burada var ya.
Ercüment mamayı arayacağım şimdi.
Ne oluyor orada?
Tamam arama dedi ya.
Hiç.
Ya bu Haluk amcanın eli kesin uzun ya. Zaten ben ilk gördüğümde de notunu vermiştim. Hiç gözüm tutmadı.
Ya arkadaşım sen köşene dönsene.
Ercüment, ha bitti.
Ya tamam kapatın bu konuyu artık. Bitsin bu konu.
Elementçim rica etsem bu belgeyi İsmail Bey'e sen götürür müsün? Ben kendisini hafızamdan silmek istiyorum da.
Ay ya ben götürdüm yani kırmızı alarm. Sen iste ben var ya her yere götürürüm seni yani.
Ya sen gitsene şuraya ya.
Senden mi istedim? Allah Allah.
Ercüment, ha bak burası benim iş yerim tamam mı? Ha senin iş yerin değil benim iş yerim anlıyor musun? Ha bak mamayı arayacağım artık. Bak burama geldim mamayı arayacağım. Hadi git artık ya. Ha ya Fräulein, ha ben götürürüm bunu.
Tamam çok sağ ol.
Ne oluyor buna ya?
Onu boş ver de ben flaşımı bulamıyorum ya. Uf, proje dosyaları vardı içinde. Haluk Bey'e göstermem lazım.
Aa ben yedek aldım bak bende var. Al benden yüklersin.
Benimki nerede ama?
Al al. Buradan aktar bana ver ama.
Neyse. Onu bulmamız lazım ama Tolga.
İyi ki yedek almışım ha.
İyi ki. Haluk Bey, yeni çalıştığımız projenin dosyaları bu flaşta.
Tamam sağ ol. Sağ ol dedim. Başka bir şey var mı?
Yok. Tamam Haluk Bey, gidiyorum ben o zaman. Tolga, sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu hayatım?
Hani benim flash diskim kayıptı ya.
Ee?
Şu anda Haluk Bey de benim flash diskim. Gerçekten kleptoman olmasın.
Ya emin misin? Seninki mi?
Evet benim. Buradaydı. Şimdi onda.
İndirmasyon yapıyor diyorum, indirmasyon yapıyor diyorum. Suyu bulandır, ortalığı dolandır yani.
Allah Allah ya saçmalamayın ya. Bir tane flash disk bu be. Ya orada unutmuşsundur hayatım. Sen yanlış hatırlıyorsundur.
Hayır, doğru hatırlıyorum. Buraya koydum. Kendi elimle buraya koyduğum şey şu anda Haluk Bey'de.
Ya indirmasyon diyorum ya, indirmasyon yapıyor işte ya.
Ya bak hala konuşuyor ya. Ya gitsene sen ya.
Ya bak ya, sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen burada doğruları açıklıyorsun ya. Gideceğim eve bakacağım zaten, onun eli uzundur. Bakacağım ona eve kontrol edeceğim ben, sen merak etme.
Gül geçer konuşun.
Ya hadi hadi arkadaşım hadi hadi.
Ya gelsene ya, hadi gel. Gel, açı bunu kimseyi ya. Ya bir de gülüyor ya.
Komik bu adam ya. Komik döveceğim ama en sonunda. Hadi git arkadaşım hadi.
Hadi hadi. Hayret bir şey ya. Tamam ya. Gidiyorum ben ya. Size hayırlı işler, bol güneşler. Yıldız kaydı. Ya montu unuttum, montu arayıp.
Ben çıkıyorum. Var mı benlik bir şey?
Haluk abi. Heh, şuna bir imza almam lazım senden abi.
İmza kolay ya.
Kalem vereyim mi?
Var burada çıktı bir tane. Ah, var mı başka bir şey?
Ee, yok abi. Tamam.
İyi tamam. Ne bakıyorsun öyle garip garip?
Hiç.
Yok yok. Abi sen git biz gerisini hallederiz.
İyi ben gidiyorum.
Haluk Bey.
Heh.
Ha, dosya, dosya abi.
Ha.
Dosyayı unuttun ya onu diyecekti İrem.
Tamam sağ ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ay, Tolga senin kalemin değil miydi?
Ya benim kalemim vallahi.
Acaba gerçekten Haluk Bey kleptoman mı ya? Bu kadar rastlantı çok fazla.
Ya vallahi İrem yani ben de hiç öyle düşünmek istemiyordum ama ya bu kalemden sonra ben de ne yalan söyleyeyim öyle düşünmeye başladım ya.
Ben keşke söyleseydim. Niye durduruyorsun ki ya?
Ya dur bir, tam bir şey yapalım ya. Bilmiyor musun Haluk abiyi?
Ya bu arada bakın arkadaşlar bu bir hastalık tamam mı? Yani ve tedavisi olan bir hastalık. Yani tam netleşene kadar öyle kimseye bahsetmek falan yok ha.
Tamam.
Yani sonuçta Haluk abiden bahsediyoruz.
Oh, Haluk Uncle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.